Nasıl yapıyorsun Hakan'cığım? Başkanım böyle alacağız sadece Gürcan Bey'le sizi sonra.
Pardon efendim. Güzel. Çekiyoruz efendim. Arkayı boşaltın. Pardon. Bir adım gelsek TOGG'u da göreceğiz arkadaşlar. Başkanım bir araba
Kardeşim eğilir misin?
Böyle anlamlı ve güzel bir günde Samsun'da gençlerimizle beraber hem tecrübemizi hem de projemizin son durumunu paylaşmak üzere geldik. Aynı zamanda iş adamlarımızla da buralarda görüşmemizi tamamlamak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok mutluyum. İlk aracımızın zaten sahibi belli. Hatırlarsanız 2019 yılındaki lansmanımızda Cumhurbaşkanımıza rezerv etmiştik. Ve kısmetse de zaten geri sayım başladı biliyorsunuz. Mart'ın 2023'ün Mart'ından itibaren caddelerde de görmeye başlayacağız. O nedenle de ondan sonra hızlıca üretimimizi artırıp yollarda daha fazla TOGG'ları görmeye başlayacağız. Henüz talep toplamıyoruz arkadaşlar. Bunun için bir miktar daha vaktimiz var. Bunu yılın ikinci yarısında düşünebiliriz ama bu konuda henüz yönetim kurulunda da aldığımız bir kararımız yok. Normalde süreç içerisinde gelişmesine göre ve çerçevede uyduğu sürece tabii aracımızın hazırlığıyla ilgili orada bir sıkıntımız yok. Bunu yapabiliriz. Diğer yeni nesil araç üreticilerinin yaptığı gibi. Şimdi ilk etapta biz C segmenti SUV ile yola çıkıyoruz ama bizim projemizin 15 yıllık süreci içerisinde 5 tane toplam modelimiz var. Bundan sonraki çıkacak olan C yine segmentinde bir sedanımız olacak. Takribi 18 ay kadar bir süre sonra. Ondan sonra da bir hatchback'imiz çıkacak. Ve ondan sonra daha küçük C, yine C segmentinden B segmentine geçerken daha küçük bir SUV'miz olacak. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Gözüküyor efendim. Bendesiniz efendim. Çekiyorum. Çektim yaptım.
Ülkemizin milli markası TOGG'a her türlü desteği veriyor ve vermeye devam edeceğiz. Sizlerin de bu kıymetli yolculuğa gösterdiği ilgi ve destek bu büyük emek ve çaba için çok kıymetli. Otomobil sektöründe çevreye duyarlı, akıllı sistemlerle donatılmış bir Türk markasıyla yer almaktan büyük heyecan duyuyoruz.
Bizim vizyonumuz sadece bir otomobil yapmak değil. Mesele zaten otomobil değil. Bu dönüşen dünyada akıllı bir cihaza dönüşen o otomobilin yaratacağı değerlerin bir ekosistem içerisinde tasarlanması, kurgulanması. O nedenle biz sunumumuzda Vizyonumuzun içerisinde her zaman için otomobilden fazlasını yapmak üzere yola çıktık ifadesini kullanıyoruz. Bu benzer bir dönüşümü vakti zamanında cep telefonlarında yaşadık. Yani cep telefonu, klasik cep telefonu, akıllı telefona dönüşürken başına gelenlerin hepsi şu an otomobil dünyasında otomotivin başına gelmekte.